Go. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Times Square'i göstereceğiz. Arkadaşlar yeni yıl hazırlıkları yapılıyor burada. Perşembe günü ben de burada olacağım. Çalışmıyorum, izin günüm. Size her şeyi göstereceğim. Şöyle etrafı gösterelim birazcık. Evet arkadaşlar, bakın böyle bayağı büyük bir hazırlık var. Kutlamalar falan yapılacak. Bilmiyorum sanatçı falan gelir mi ama büyük sahneler kurulmuş böyle. Şurada da bakın sponsor olarak Planet Fitness, yani Amerika'nın en büyük spor salonları zincirinin olduğu görünüyor. Bakın sahnenin büyüklüğü devasa arkadaşlar. Şöyle biz arka tarafındayız şu an. Perşembe günü burada bayağı sağlam bir eğlence ortamı olacak. Size şöyle genel bir etrafı da çekeyim.
They're all like.
Evet arkadaşlar, bayağı da kalabalık. Bakın böyle bayağı bildiğiniz adamlar sistemleri kurmuş. Şurada iki, dört, altılı büyük hoparlör sistemi var. iki tane on iki hoparlör sistemi var arkadaşlar, bakın. Şöyle ışığı bekleyelim. Araba çarpmasın. Sağ olsun adamcağız da durdu. Sanki arkadaşlar Times Square yeniden hareketleniyor. Bayağı turist var. İnsanlar yeni yılı burada kutlamak için, sırf kutlamalara katılmak için buraya geliyorlar. Şuradan bakın çekeyim sahneyi, daha net gözüküyor. Evet, burada tam olarak ne oluyor bilmiyorum. He arkadaşlar bakın şurada yeni yıl dileklerinizi yazabiliyorsunuz buraya. Şöyle güzel bir şey yapmışlar. Biraz daha yakından çekeyim. İnsanlar böyle sıraya geçiyor. Burada yeni yıl dileklerinizi yazabilirsiniz, bakın şöyle. İnsanlar buraya yazıp oraya koyuyorlar. Böyle bayağı güzel bir ortam var. Sanki eski haline geri mi dönüyor acaba Times Square diye düşünüyorum. İnşallah öyledir çünkü arkadaşlar burası normalde her zaman çok kalabalık bir yer.
Ama şu son zamanlarda baya baya azalmıştı. Turist sayısı, işte ne bileyim insanların ziyaret etmesi, baya bir ölü şehre dönmüştü burası. Şu sıralar gerçekten bir hareketlenme var yani. İnsanlar buraya yeni yılı kutlamaya geldiler işte. Avrupa'nın, ne bileyim işte diğer ülkelerin birçok farklı noktalarından insanlar buraya ziyarete geldiler. Perşembe günü biz de burada olacağız. Eminim güzel bir gece olacak, güzel bir kutlama olacak. Muhakkak takipte kalın. Videosunu çekip direkt YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Instagram'dan da canlı yayın açabilirim. Yani ama tabii saat farkı olduğu için Türkiye'de sabaha karşı olacak. Sabah saat sekizde biz burada yeni yıla girmiş olacağız. Türkiye'de saat sabah sekiz iken siz çoktan yeni yıla girmişken biz arkanızdan yeni yıla girmiş olacağız arkadaşlar. Perşembe günü gece on ikide Amerika saatiyle. Aynen arkadaşlar, bir girin siz önce bir bakın iki bin yirmi bir nasıl? Eğer kötüyse ben buradaki insanları bilgilendireceğim. Biz girmeyelim. <laughs> iki bin yirmiden hayır görmedik. İnşallah iki bin yirmi bir en azından şu hastalıktan kurtulduğumuz yıl olur. Belaların bitmediği iki bin yirmi. İleride çocuklarımıza kötü anılar anlatacağımız, kötü izler bırakan iki bin yirmi İnşallah Perşembe günü saat gece on iki itibariyle bitiyor. Gelen gideni aratmaz diye umu-, umut ediyoruz arkadaşlar. Evet, bakın şöyle birazcık gezelim istedim hem sizde. Times Square'de detaylı güzel bir video çekmemiştim daha önce. Hem bugün müsaitim. Hem de arkadaşlardan, yani sizlerden çok fazla talep geldiği için ben de birazcık size Times Square etrafı göstereyim. Arkadaşlar bakın, burası Hard Rock. Bu adamlar bayağı meşhur. Burada mağazaları var ama korona sebebiyle kapalı galiba arkadaşlar. Aynen. Yani çok eski bir yapı. Böyle homeless'lar, evsizler buraları mesken tutmuşlar.
Şu anda korona sebebiyle kapalı ama mağaza. Maalesef. Şöyle şurayı göstereyim. Şurası da arkadaşlar bakın police station. Polis karakolu. Aynı şekilde burada da şeyi var. İki part. Şöyle bakın arkadaşlar, Araplar da böyle seyyar şekilde şeyler satıyor. Hot dog, ne bileyim döner falan. New York'ta böyle şeyler çok normal. Seyyar satıcılar. Bir de arkadaşlar tam olarak şöyle arkayı çekeyim bakın. Efsane bir manzara. Bakın. Şöyle o meşhur arabaların geçtiği yer, geçtiği yol bu yol. Karşı tarafta arkadaşlar bakın Subway yazan kısım metro istasyonu. Manhattan'ın en büyük metro hattı burası. Yani Ankara'nın Kızılay Meydanı gibi bir meydan burası. Çünkü bütün Manhattan'ın ve diğer Bronx'un, Brooklyn'in metro hatlarının birleştiği yer aslında e, forty second yani Times Square metro hattı. Yani arkadaşlar New York'ta asıl ana merkez Kızılay Meydanı gibi Times Square Meydanı arkadaşlar. Yani hedefinizi buraya yaptınız mı New York'ta kaybolmazsınız. Şöyle az aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Şimdi de Times Square'ın beşinci Ave'den altıya yürüdük. Şimdi de yedideyiz. yedinci Ave'de. Arkadaşlar bakın burada gene bayağı meşhur yerler var. Madame Tussauds müzesi var arkadaşlar şu karşı tarafta. İşte ünlülerin böyle gelmiş geçmiş büyük ünlülerin bal mumu heykelleri var içeride. Bir gün size orayı da çekeriz. Orada da birçok şey var ama şu anda emin değilim müze açık mı kapalı mı. Maalesef bu Covid denen lanet olası hastalık her şeyi bitirdi gördüğünüz gibi. Şöyle bakın burada da Harry Potter müzesi var. Şu şekilde göstereyim. Tam şey belli olmuyor ama şuradan kapatmışlar bakın şeyi. Merdivenlerden tam yukarıya çıkamıyorsunuz. Şöyle bakın. Burada sanırım homeless'lar kalıyor. Aynen. Şimdi aa, şurada da şey var. Ana girişi.
Oo arkadaşlar bakın şu tam karşıda çok büyük bir McDonald's vardı. Bakın tam karşısı. Siyah görünen yer. Orası kapanmış arkadaşlar. Büyük ihtimal McDonald's burada çalışmadı ve kapattı. Yani çoğu yer aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Koronavirüsü hani siz zannediyorsunuz ki sadece Türkiye'de çok kötü etki gösterdi. Ülkemizin ekonomisi çok kötü. Gerçekten tamam kötü olabilir ama şu yönden de göstereyim arkadaşlar. Amerika'da kaptan pilotlar, uçak pilotları arkadaşlar tır şoförlüğü yapıyor şu anda. Yani ekonomi gerçekten kötü. Birçok insan işsiz. Yani milyonlarca insan işsizlik maaşına başvurmuş durumda şu anda. O yönden de yani şu anda Amerika'da eğer hali hazırda bir işiniz yoksa çok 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 zorlanabileceğiniz bir durumda. Maalesef giderleriniz devam ediyor ama geliriniz kesildiği için Amerika'da da şu anda durumlar birazcık sıkıntılı. Ya ben size gerçek tarafını da göstermek istiyorum. Sadece iyi taraflarından değil yani. Amerika'da tabii birçok şey güzel. Alım gücü yüksek. Hani her şey rahat. Ama maalesef şu anda bütün dünyada olduğu gibi Amerika'da da bir kriz var. Amerika'da bunun üstesinden gelmeye çalışıyor. Ama bizim insanlarımızda, bizim yani genç arkadaşlarda şöyle bir mantık var. Amerika'da her şey normal, her şey rahat. Yani buraya gelirsek çok büyük paralar kazanırız. Şu anda arkadaşlar biz bile sadece giderlerimizi çıkardığımız zaman seviniyoruz yani masraflarımızı. Çünkü gerçekten o konuda para kazanma konusunda hiçbir şekilde eskisi gibi değil. Umarım düzelir. Umarım sadece burası değil bizim ülkemiz de düzelir. Bütün dünya büyük bir krizden geçiyor. İnşallah hep birlikte bu krizin üstesinden geleceğiz. Perşembe günü arkadaşlar takipte kalın. Hemen videoyu çekip de atabilirim. Ya da şöyle de yapabiliriz. Instagram'dan canlı yayın yaparım. Times Square'de kral bir partiyle karşı karşıya arkadaşlar. Müthiş bir eğlence olacağına garanti ediyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Lütfen abone olun, videoları beğenin. Gerçekten arkadaşlar emek ediyorum. Lütfen emeğin karşılığını verin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.